Merhaba.
Merhaba.
Ben iş girişi için sağlık raporu almam gerekiyor. O yüzden geldim.
Yok, buna gerek yok.
Yok, yok.
Buna gerek yok.
Burada oturduğuma dair kayıt daha gözüküyor da sistemden değiştirmemişler.
Yok. Tamam. Şimdi ben şunu söyleyeyim.
Onların sorunu yani, onu diyorum.
Hasta sayımız dolu. Dolayısıyla biz ekstra hasta alamıyoruz. Ben bu seferliğine maaş olmak üzere bakacağım. Fakat bizim hasta sayımız dolu olduğu için hasta alamıyorum ben.
Ama yani sonuçta ben buraya bağlıyım.
Tamam, doğrudur.
Yani size veya başka bir yer. Sonuçta bu sağlık ocağından herhangi birisine.
Yok, sağlık ocağından, yani şöyle, sağlık ocağı da almak zorunda değil. Sebebini şu şekilde açıklayayım.
Hı.
Çünkü almak zorunda değil, bizim hasta sayımız dolu. Ben 4000 üzerindeki her hastaya ekstradan bana külfet olarak geri dönüyor.
Hı.
Ekstradan ki benim şu anda da hasta sayım 4136 tane hastam var.
4000 4136.
Evet.
Mahallesi büyük olduğu
Büyüktür ama biz sağlık müdürlüğünden şöyle bir talebimiz oldu.
oldu.
Buraya dördüncü doktor verin. Çünkü bizim kapasitemizi karşılamıyor dedik.
Evet.
Kapasitemizi karşılamıyor dememize rağmen vermedi. Yani o benim sorunum değil. O sağlık müdürlüğüyle vatandaşın şikayetini
Ben de buradayım da ha, doktor sıkıntınız da olmaz, rahat rahat gelir gideriz ondan sonra. Sonuçta ben mecburum yani buradan. Ben kalkıp da buradan 40-60 kilometre gidip gelmek öyle bir şeyim yok.
Yok, ben dediğim gibi şimdi ben aynen şunu söyleyeyim.
He.
Aile hekimliği yönetmenliğinde şöyle yazıyor. Aile hekimliği yönetmenliğini ben söylüyorum. Çünkü sonuçta hepsi yönetmelik. Yani madem bakanın 4000'ü geçtiği zaman sıkıntı benim.
Ne diyor? 4000'i geçemez mi diyor? Evet.
Şimdi ben örnek vereyim sadece.
Evet.
Basit bir örnek vereyim. Hasta geliyor. 4000 üzerine çıktığı zaman onun bütün külfetini, maddi ve manevi bütün külfetini ben alıyorum. Şimdi örneğin senin 400 liraya yakın bir para kesiyor.
Bunu zaten sizin göreviniz de 4000'i geçme gibi bir sınır varsa orada hakkınız ortaya çıkıyor ayrı.
4000'i geçmeyin. 4000 işte sınırı. Sizin ortopedik olarak ben dediğim gibi ben şu anda baktım ama bir dahakinde bakmayacağım. Çünkü dediğim gibi sağlık müdürü dolayısıyla şeye gitmek zorunda kalır. Yeni bir doktor atandı. Yine Pınarbaşı'na yakın bir yerde gidip oraya kaydettirmek zorunda kalır.
Yani siz şimdi ne zamandan beri yani böyle gelenleri bu şekilde geri çeviriyorsunuz herhalde o zaman.
Yani biz şöyle özellikle 4000'ü benim hemen hemen yazdan beri geçti.
4000'i. Ne zaman geçti 4000'i?
Diğer arkadaşlarınki geçen sene kıştan beri geçti.
Geçti. Onlar da gönderiyor, siz de gönderiyorsunuz herhalde.
Biz sadece şöyleri alıyoruz.
Kimse de.
Hamileleri ve bebekleri. Çünkü onlar acil durum her zaman söz konusu olabilir diye özellikle onları alıyoruz.